Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Acar, Cilt Bakımı ve Güzellik Uzmanı Usta Öğreticisi olarak bugün sizlere anti-aging cilt bakım uygulaması yapacağız. İlk aşamamız cildimizi teşhis edeceğiz. Nasıl bir cildimiz var onlara bakacağız. Ne yapıyorduk? Gözenek durumuna bakıyoruz, elastikiyet durumuna bakıyoruz, yağ durumuna bakıyoruz. Şu şekilde işlemleri tamamen baktığımız takdirde kuru cilt olduğuna karar veriyoruz ve temizleme ile işleme başlıyoruz. Elime sıkıyorum. Dairesel hareket şeklinde. Çeneden başlıyorum. Burun kenarları, daha sonra alın, dairesel hareket. Bu aşamada köpükle temizleme yaptığım için göz makyajını da temizleyebilirim. Her zaman aşağıdan yukarıya hareketlerle üç aşamada temizlemiş oluyorum. Nasıl? Çene, burun, yanak ve alın. Bir kere daha temizleyeceğim. Cildimi temizledikten sonra cildime uygun soft peelingimle ölü deriyi ciltten arındıracağım. Yine elime sıkıyorum. Dairesel hareket şeklinde sürüyorum. Kuru cilt olduğu için ne yapıyorum? Filmatör makinemi kullanmıyorum. Dairesel hareket yaparak işlemime devam ediyorum. Soft peeling olduğu için arkadaşlar hafif köpürebilir ve soyulabilir. Şu alında soyulduğunu görüyorsunuz. Enzim peeling ile eşdeğer. Kuru cilt olduğu için ne yapıyoruz? Granüllü peeling ve A H A içeren, alfa hidroksi asitler içeren peelinglerden kullanmıyoruz. Şimdi cildimizi temizledik. Peelingle ölü deriyi arındırdık. Şimdi serumumuzu süreceğiz ve iyontoforez makinemizle ürünümüzü cildimize yedireceğiz.
İyontoforez makinemizin iki tane başlığı var. Bir tanesini müşterimize iletiyoruz. Şu şekilde tutabilirsiniz. Diğer başlığımız ile dairesel hareket şu şekilde yaparaktan sürdüğümüz serumu daha derin dokulara etmemizi sağlıyoruz. Yaklaşık iki dakika uygulama yapabilirsiniz tüm yüze. Çok fazla yapmamıza gerek yok. Aynı el masaj hareketleri yapıyormuş gibi yüz kaslarımızın yönünde yaparak ürünümüzü güzelce yedirme işlemi yapıyoruz. Baskımız çok fazla yok. Hafif dokunuşlarla, çok bastırmıyoruz. Zaten makinemiz ciltte hafif bir baskı oluşturuyor. Sadece git gel işlemi yapıyoruz dairesel hareketler şeklinde. Çok fazla uzun süre tutmuyoruz. Cilde uygun ürün olursa, serumunuz olursa daha iyi olur sizin için. Sonuç canlı ve aktif bir cilt gözükür. İşlemimiz bu kadar. Daha sonra müşterimizin elinden iletkenimizi alıyorum. Geri takıyorum. Daha sonra dezenfekte ediyorum uçlarımı işlemden sonra. Hemen bunun arkasından lifting makinemiz var. Hemen onu alıyorum. Aynı ürünle lifting işlemimizi yapıyorum. Çok az açıyorum. Ee, eğer ilk defa yapıyorsa müşterimiz, ilk defa geldiyse hafif small'la başlıyorum. Yani e, derecesi daha az, düşük. Eğer alışıksa müşterimiz birazcık daha yükseltebiliriz. Ama ilk geldiğinde ne olduğunu bilmediği için biraz düşük çalışıyoruz. Gene iki dakikayı geçmeyecek şekilde. Git gel de yapabilirsiniz ama gidişte değil de dönüşte hafif bir baskı yapabilirsiniz. Çok değil, az. Anti-aging bakımı biliyorsunuz ki otuz beşten sonra yapılıyor. Genç ciltlere bu bakımı önermiyoruz. Neden? Çünkü yaş aldıkça hücrelerimiz işlevlerini bitiriyor. O hücrelerimizi canlandırmak adına yaptığımız bir işlem. Hücrelerimiz ölmüyor, sadece işlevlerini durduruyorlar. O yüzden onlar canlansın diye yaptığımız işlemler. Şimdi işlemimiz bitti. İletkenimizi alıyoruz.
Yerine koyuyorum. Cildimizde serumumuz var. Bu işlemde temizleme yapmıyoruz. Bunun üzerine hemen ne yapıyoruz? Serumu daha derinlere itmesi için güzel bir maske hazırlıyoruz. Maskemiz kalıp maske, toz şeklinde uygulanıyor ve soğuk suyla yapılıyor. İki ölçeğe iki ölçek. Soğuk suyumuzla hazırlıyoruz. Hem cildi yatıştırıyor hem de sakinleştiriyor. Eskiden e, havlulara soğuk su veya sıcak su koyaraktan kompres yapardık. Bu maske de bu işlemi görüyor. Soğuk kompres yaparaktan cildi sakinleştiriyor ve rahatlatıyor. Birazcık daha boyuna doğru inmek istiyorum. O yüzden birazcık daha koyabilirim. Çoğaltabilirsiniz kendinize göre yaptıkça. İki ölçeği iki ölçekle yapabilirsiniz. Bir buçuk ölçeği bir buçuk ölçekte. İyice karıştırıyorum. Homojenleşene kadar. Topakçık topakçık olmayacak şekilde. Bakın. Şöyle alıyorum spatulamla şu şekilde. Çeneden başlıyorum. Kalıp şeklinde süreceğim. İnce sürmeyeceğim ki çıkarırken soğuk biraz, değil mi? <laughs> Evet, rahatlasın cildimiz. Göz kenarlarımıza çok fazla gelmiyorum. Kaşlarımın içine, saçlarımın içine sürmüyorum. Artanı çenenin altına doğru sürebilirsiniz. Kasenizde kalmasın. Maskemizi güzelce sürdük ve kuruyana kadar bekliyoruz. Böyle kontrol ediyoruz. Bakın maske yapışmıyor. Kurudu. Şimdi ne yapıyorum? Alttan tutuyorum ve şu şekilde kenarlarını açtıktan sonra kalıp şeklinde çıkaracağım. Hemen duru bir parlaklık geliyor cilde. Kendi suyumuz vardı. Bununla ne yapıyoruz? Kalanları nemli bir şekilde temizliyoruz. Maskemizi tamamen çıkardık. Ne yapıyoruz? Nemlendiricimizi süreceğiz ve dekolte ve yüz masajı yapacağız.
Güzelce ne yapıyoruz? Nemlendiricimizi bütün her yere yedirdik. Neyle? Efloraj hareketimizle. Efloraj neydi? Sıvazlama. Her tarafa yedirdim. Daha sonra ne yapıyorum? Dairesel hareketler, friksiyon. Daha sonra petrisaj, yoğurma. Perküsyon, vurma hareketleri yapıyorum. Titretme, vibrasyon. Presyon, baskı hareketi yapıyorum. Ve geçmiş olsun diyorum. Arkadaşlar, cilt bakımımızı bitirdik. Klasik cilt bakımı haricinde cildin ihtiyacına uygun farklı protokollerle cilt bakımı uygulamaları yapabilirsiniz.